Merhaba arkadaşlar. Ayvayı yedim. Göstermeyeceğim kendi yüzümü. Ya ben şöyle geçebilirim. Ya. Uuu. Saç, sadece saçımı görüyorsunuz değil mi? Ve gözlerimi. Eyvah, yüzüm gözüktü. Tıkla tıkla. Ya tıkla sonra. Evlat. Evlat oldu evlat. Heh. Heh, durun durun durun. Durun. Dursana ya. Bak. Bak. Gel sen buraya, yok ben geleyim. Bak Allah. Bak. Sen arkadaki ben mi diyorsun? Evet. Bak sana bir dokunayım bak. Sen havalı inek, havalı tavşan, sen havalı maymun olacaksın. Sen de tavuk. Ben niye tavuk oluyorum? E, çünkü havalı mı olmak istiyorsun? Tamam. O, evet tamam ol ol bak. Bak nasıl olacağına bak. Bak bak nasıl olacağına bak. Hı, hı, seni işte böyle dayaklarım ha. Ben senin patronunum ha. Bir daha bana böyle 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 konuşmayacağım. Kolum da koptu ya. Eyvah. Ne yapacağım? He, şunun şu gerizekalının ayağını takabilirim. Yok bunu şuraya takabilirim. Lan ne kolumu çıkarıyor.
Babam aramış, kapattı. İyi, iyi ki bir
Şimdi ne yapacağımızı biliyorsundur.
Gene çıktı ya.
İkimiz tokat tokat tokaşı alacak.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Gene çıktı ya.
He! Ben bitirdim.
Bebek nerede?
Sen eğlencesi.
Öyle yapıyor bak. O kadar kardeşine ne yapıyor? Al sana futbol kartı alayım ya. Dur. Şunu atayım ben şöyle. Atamadım. Aa. Aa, kulum. Geri alayım ben.
Köstebek, bu da diğer arkadaşım tavuk.
Dur, dur.
Neden tavuk ben olayım ya? Diego tavuk olsun. Bak bu benim arkadaşım.
Bakın böyle yapıyorsunuz arkadaşlar saatli bomba yapmak için.
O ne?
Bak bakın böyle. Şöyle yapıyorsunuz. Direkt şunu şöyle yapıp şunu şöyle tıklıyorsun. Bak şöyle dondurdunuz. Oh be. Şu saati de kurayım bir. Eyvah kurdum. Patlayacak. Koş koş. Hop. Bu ne ya? Bu ne?
Bir ben Yıldız oynadım. Bunu gördüm.
Şimdi araba nasıl yapılır? Şaka şaka.
Odama bakın. Bak sonra hepsi büyüsün. Zengin olacak adam bir şey alınca. Zengin olacak dedim. Her şeyi alıp zengin olacak biliyor musunuz? Vallahi zengin olacak zengin.
Konuşacağım mı videoda?
İçinde para çıkıyor.
Heh, dur. Unuttum arkadaşlar. Hop bu Muslera. Bu, bu da Donnarumma. Durun ya. Hop şöyle Muslera orta sahaya oldu. Hop geliyor. Geliyor.
Burası benim denizim.
Geliyor.
Abu Bakar, Abu Bakar röveşatayı attı. Abu Bakar röveşatı atamadı. Çünkü ayakları koptu. Ama pes etmemişti Abu Bakar. Direkt kendini şöyle canım Abu Bakar'ım gitmişti. Ve hakem ve gol Icardi de ölmüştü. Icardi Beşiktaş'ın kalecisi ve Muslera.
Bir kaçı bir kaçı.
Arkadaşlar bakın. Bak. Atıyor Muslera. Atıyor Beşiktaş'ın kalecisi. Hop. Mükemmel bir atış. Muslera tutamadı bile. Muslera hazırlanmıştı tutmak için ama tutamamıştı. Direkt kafasından hamle alıp git gol olmuştu. Öyle böyle. Yok öyle değildi. Şuradan şöyle sonra
Oha, köpek balığı çok kocaman.
top işte atın atın. Attık. Ve Beşiktaş'ınki
Yellow. Kırmızı kırmızı.
ölümsüz olarak geldi.
Kırmızı diyorum ben.
Yok Beşiktaş'ın var. Gelmedi. Heh, geldi.
Yeah. Ben arkadaşlar çıktı ya. Bundan arkasından bakıyorum.
Bir kere de Beşiktaş çıktı lan.
Çıkıyor çıkmıyor ki burada.
Ha! Atıyor Röveşata'yı. Ve aa bu Cenk Tosun atıyor Röveşata'yı. Götünden gitti ve götünden ve onun ve onun götünden şöyle gidip gol oldu. Ve ikisi de uçmuştu. Top ne oldu? E bir şey olmadı. Uçuyoruz işte. Dur bak.
Oynat bakalım.
Yollayın topu. Tamam yolladık. Bir de yollayın. Heh, yolladık.
Küçük çocuk dedesinin doğum gününü kutlamak için pasta almaya gidiyor. Fakat parası yetmediği için tam giderken kadın ne almaya gelmiştin diye soruyor. Çocuk pastayı işaret edip parasını gösteriyor.
Bu ne? Bu reklam galiba.
Kadın üzgün bir saniye bekle diyor.
Ne oldu be?
Ve pastanın fiyatını çocuğun parasına yettiği fiyata değiştiriyor.
Yok. Bir. Köpek.
Çünkü buraya kullan yükleyemiyor.
Çocuk parasını veriyor ve pastayı alıyor.
Bak. Çünkü bak YouTube yükleyemiyor. Sadece şuradan böyle oynayın oyna.
Kadın çok mutlu oluyor. Çocuk pastayı dedesine verip doğum gününü kutlayınca dedesi
Köpek.
Hadi oyna.
çok sevinip torununu öpüyor.
Burada. Ah şunu oyna ya da bunu. Hangisi?
Köpek.
Sevgilimin yeni aldığı ayakkabıları bakalım tepkisi ne olacak?
Köpek mi? Dur ben sana oyunu yükleyeyim mi? Dur. Tut oyunu. Sakın tut oyunu falan deme. Ya arkadaşlar devam. Top nereye uçtu ya?
O zaman çok.
Buradayım. Topla top bu röveşata attırıyor.
Oh.
What?
Gene çıktı bak. Bak gene çıktı. Kötülük için yapıyor. Ben bunu beğen, hemen beğendim.
Arkadaşlar bye bye, görüşürüz. Ve sizi çok seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. E, abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.